Teşekkür ederim kızım. Olanlara gerçekten şaşırdım. Mahkemede hayatımızı cehenneme çevireceğini söyleyen Şakila, oğlunun aleyhine bizim lehimize konuştu. Bütün bunlar nasıl oldu?
Allah'ın mucizesi dedikleri böyle bir şey demek ki. Allah dilediği zaman dilediğine nimet verir. Dilediğini de yolundan saptırır. İyi olan şu ki Şakila mahkemeyi kaybetmiş olabilir. Ama imanını kurtardı.
Neyse, olan oldu artık. Onun için iyi bir karar vermeliyiz.
Allah bilir. Neden bu insanlar böyle bir zamanda hayatımıza girdiyse?
Allah'ın yaptığı her şeyin bir sebebi vardır. O şüphesiz iyi bir kızı kendi yolunda imtihan etti. Bunun iyi bir karşılığı olacağına eminim.
İnşallah.
İnşallah.
Şimdi Allah'a dua ediyoruz. Yakında tüm bu konulardan kurtulacağını umuyoruz. Ondan sonra ona kendisi gibi birini bulacağız. İyi ve tabii ki iman sahibi birini.
Allah'ım senin yolunda yürüyen ne yorulur ne de durur. Hiçbir zaman eğilmez. Çünkü sen onu tutarsın. Benim elimi de tutmaya devam et. Kalbime cesaret, ayaklarıma kuvvet ver Allah'ım. Amin.
Pek çok insan şimdi sakinleşecek.
Pek çok tanıdık akraba bu evlilikten hiç memnun olmamıştı. Şimdi göreceksin. Müstecap çok yakında başka biriyle evlenir.
Böyle şeyler düşünmemize bile gerek yok. Bizim kızımız onu reddetti. Bu da Allah'ın izniyle oldu. Bunu kişisel bir kazanç ya da kişisel bir şikayet için yapmadı. Evlenirse evlensin. Artık ne isterse yapabilir. Bu bizi hiç ilgilendirmez, değil mi? Onunla ne ilgimiz var? Sadece bir şeyi aklında tut. Bundan sonra bu konuyu kesinlikle duanın yanında açmayacağız. Müstecap ve Şakila bizi kandırdılar ve onları Allah'a havale ettim. Onların hükmünü Allah versin.
Neyse, duanın müddeti bitince ona iyi bir kısmet bulacağım.
İyi de acelen ne? O bizim kızımız, öyle kalsın. Onu bir yük olarak görme. O burada olduğu sürece sadece mutluluğu için dua et. Evlenmeye bu kadar çabuk karar vereceğini sanmıyorum. Sadece onun mutluluğunu isterim. Sen sadece ona göz kulak ol. Tamam mı?
Dikkat et. Dikkat et Bobby. Bobby dikkatli ol.
Her şey dünyadan ibaret değil. Hatta bu dünya bir hiçtir. Bu sadece bir sahne. Ve bir erkeğin en büyük hatası bu sahne için ahiretini mahvetmesidir. Bana kızım dedin değil mi? Ben de kızın olarak şunu söylüyorum. Müstecabı küfründe destekleme. Onun ahiretini kurtarmalısın.
Allah'ım affet beni ne olur, beni affet, affet ne olur. Ya günahlarımı affet Allah'ım, ne olur affet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.